Sultanım,
Hayrola Rüstem Paşa?
asilere giden altınlar malumunuz. Aldığım istihbarata göre o altınların bu saraydan gittiği muhakkak. Ahmet Paşa'nın haberi olmadan kimse böyle bir şeye kalkışamaz.
Aklını mı kaybetmiş bu? Nasıl böyle bir şeye cüret eder?
Söylemeye dilim varmıyor sultanım. Lakin bu işin arkasında sadece o değil. Şehzademiz Selim de olabilir.
Ne diyorsun sen paşa? Aklını başına devşir.
Bağışlayın sultanım. Lakin hakikat bu.
Paşa, sen benim şehzademi kardeşine ihanet etmekle mi itham ediyorsun? Senin aldığın nefesi zehrederim sana.
Validem, İspatın var mı Rüstem? Delil yahut şahit.
Böyle bir ihanetin delili olmaz sultanım. Minareyi çalan kılıfını hazırlamıştır.
Madem öyle, aklından geçenleri kendine sakla. Selim asla böyle bir şey yapmaz.
Huzurunuzu bozmak istemiyorsanız hala. Siz bilirsiniz. Ancak bir kez olsun düşünün. Ahmet Paşa, Şehzademiz Selim'e müttefik olmasa Şehzade Bayezid'e karşı ne maksatla tavır almış olabilir? Makul bir izahı var mı bunun?
Var tabii. Ahmet Paşa zevcesi Fatma Sultan'ın elinde oyuncak olmuş. Bu işin arkasında Fatma Sultan var.
Hak haliniz var. Niyetleri bu. Ancak düşünüyorum da ben maazallah sizin düşmanınız olsam ne yapardım diye aklıma tek bir şey geliyor. İki şehzadenizi birbirine düşürmek.
Ne olursa olsun. Şehzadem Selim'i ateşe atacak en ufak bir söz söyler ya da bir harekette bulunursan kendi ellerimle canını alırım. Beni şehzademle yalnız bırakın. Hadi.
Validem. Hayrola validem? Yoksa babamın benim için söylediklerini mi işittiniz?
Ben o mevzuyla alakalı konuşmayacağım. Hünkârımız gibi Bayezid'le senin aranda bir ayrım yapmam zira.
Beni düşündüren hakkındaki tevatür.
Kim ne diyor validem?
Kimin söylediği mühim değil. Neler söylendiğine gelince. Ahmet Paşa ile bir olup Bayezid'e tuzak kurduğundan bahsediyorlar. Ben ihtimal vermedim. Lakin bunu bir de senin ağzından duymak, emin olmak istedim.
Validem.
Oğlum, oğlum, bana doğruyu söyle. Bayezid'e karşı tertip edilen bu alçakça oyuna alet oldun mu? Kardeşine ihanet ettin mi?
Zinhar validem. Böyle bir şey aklımın ucundan dahi geçmez. Siz beni nasıl böyle bir kalleşlikle itham edersiniz?
İtham etmedim, beni yanlış anlama ne olur.
Rüstem Paşa değil mi? Aramızı bozmaya çalışan, sizi bana karşı kışkırtan o, değil mi?
Ben yalnızca masum olduğunu senin ağzından duymak istedim. Şükürler olsun ki zerre kadar şüphem yok senden.